Tam altı ay olgunlaştırmanın ardından çuvalı açtık. Bir de baktık ki Kars kaşarımız tuz kırığı olmuş.
Yani
Yani bakın bu peynire atılan tuzu peynir maalesef sindirememiş ve burada bu şekil bezeler oluşmuş. Kabuğundaki beyaz renklerden de belli oluyor. Bunların hepsi tuz. Tuz kırığı bilmeyen bir müşteri için geçen Kars kaşarı aldım ama çok tuzlu demekle aynıdır. Peki her zaman kenarlara ve üzeri bu şekilde tuz olan Kars kaşarı tuz kırığı mı olur diye sorarsanız buna cevabımız hayır olur. Bilindiği üzere bir Kars kaşarı doksan gün boyunca taze bir kaşar sayılır. Eski kaşar olması için en erken tarih doksan birinci gündür ama bu da pek yeterli değildir. Bu durumda eskinin tazesi olur ancak. yüz seksen gün olgunlaştırmak için o oranda tuz attığınız bir peynirde ikinci ya da üçüncü ayında bu şekil kenarlarında tuzlar olur ama bekledikçe Kars kaşarı tuzu sindirir ve altı ay sonunda bu tuzlardan hepsi peynir tarafından sindirilerek yok olur. Bu durumda yine usta faktörü devreye girer. Ustamız Kars kaşarına öyle bir ayarda tuz atacak ki altı aydan önce tuzlu olduğu için tüketilemeyecek, altıncı aydan sonra ise bu kaşar peynirini yiyenler tadına hayran kalacak. İşte Kars kaşarı üretmede ustanın faktörü bu kadar önemlidir.